Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım P O G P. Bugün YouTube'a defalarca ara vermeden önce herkes benden payday iki çekmemi istiyordu ve bugün real life arkadaşlarımdan birisiyle payday iki çekeceğiz. Bu bir deneme çekimi olacak. Daha doğrusu deneme bölümü olacak. Eğer hoşunuza giderse devamını getireceğiz. Ben aralarında en tecrübesiziyim ve büyük ihtimal en yeteneksizleriyim. Ancak e, oyunları öğretenler bana kendileri. E, şu an oynayacağım arkadaşımın, yani kardeşimin adı Sercan. Bu ekipte iki kişi daha var, Görkem ve Tarık. Şu an Tarık müsait değil ve Görkem'in interneti yok. Bu sebeple bugün Sercan'la iki kişi bir görev yapacağız. E, umuyorum ki her şey yoluna gidecek. Güzel olduğu için sadece stealth oynuyoruz. Daha heyecanlı, daha zor olduğu için sadece stealth oynuyoruz. Bana da oyunu öyle öğrettiler zaten. Onun için bu sayede açıkçası bu kadar çok para kazanabildik. Kendisine de bakıyorsunuz zaten. Kendisi de ne kadar zengin. Ee, bu ne oğlum? Niye ben yüzde eksi beş experience alıyorum?
Ben de öyle alıyorum, bilmiyorum. Ben yüzde yedi alıyorum bir de.
Şey, overkill zorluk değil mi? Zor. Çok zor ya.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
Ee, stealth görevler yapacağız. Ee, şu an Skype'ta olan arkadaşın adı dediğim gibi Sercan. Görevler de o beni yönlendirecek. O bana yapmam gerekenleri söyleyecek. Umuyorum ki güzel olacak. Umuyorum ki eğlenceli olacak. Ee, fazla bir şey söylemeden size hemen skill tree'mi göstereyim. Ee, Fugitive oynuyorum ben. İki silahlı manyağı oynuyorum. Sercan ee, sen?
Dost oynuyorum.
Ha?
Dost oynuyorum kanka.
Ha, Sercan da Ghost oynuyor arkadaşlar. Bu kadar zannediyorsam ee, evet.
Evet.
Zannediyorsam daha fazla söylenecek bir şey yok. Ee, class class'ımı göstereyim hemen size ne kullandığımı. Tabanca olarak şu iğrenç tabancayı kullanıyorum. Bıçak olarak şu iğrenç bakkal bıçağını kullanıyorum. Fazla bir şey söylemeden Sercan sen bir kendini tanıt istiyorsun.
Ee, merhaba arkadaşlar. Ne diyeyim bilmiyorum.
Hadi. Sandalyem.
Burayla yeni tanıştık aslında arkadaşımın arkadaşı olarak. Evet, samimi olduk. Bakalım dedik payday çekelim. Çok falan dedik. Bakalım girdik bir işin içine çıkabileceğiz mi?
Bakalım. Buran'la ye Buran'la yeni tanıştık.
Başlatıyorum o zaman.
Samimi olduk.
Ay.
Herkes de beni sürekli telefondan arayıp durmasa güzel olacak. Hoppa. Başlat bakalım.
Kanka bütün şeyleri, detektörleri düşürsen, düşürdüm mü görmüyorum.
O on dört, on dört. Benim şu an tehlike tehlike şeyim on dört. Senden daha düşüğüm.
Ben inmiyor kanka benim daha fazla.
Tamam, tamamen silent yapacağız.
Ee, ne al?
Sen kelimesi kelimesine bana yapacaklarımı söylüyorsun. Ee, ben şey, e, body bag case kullanmıyorum.
Tamam.
Çünkü body bag case kullanınca şey oluyor. Sen söyle adını.
Ee, kendim body bag ko- ta- taşıyamıyorum diye biliyorum.
Aynen taşıyamıyorsun ya.
Doktor bag kullanalım. Belki bir işimize yarar. Evet. Hadi.
Çok bir işe yaramayacak ya onlar. Direkt alıp çıkacağız inşallah.
Ama her şeyi soyacağız.
Evet.
Öyle umuyoruz. Hadi başlat.
Redile kanka gidelim.
Kendime yalan söyledim.
Redile redile.
Bekle.
Bakayım başka yaptığın. Susturucum var tamam.
Tabii ki var.
Tamam tamam tamam.
Kendime yalan söyledim. Yalnızım yanım etmedim. Evet. Ver bakalım emirleri. Bu ne lan?
Onlar dursun gel, onlardan bir şey zarar gelmez.
Ha, onlar bilgisayar.
Aynen.
Okey.
Ee, ben burada duracağım, şu kadını hallederiz de.
Bu
elli ikinci saniyede buradan adam geçiyor kanka, hatırlarsın.
hatırlıyorum hatırlıyorum. elli ikinci saniyede buradaki adam geçecek. Kadını sen halledeceksin değil mi?
Ben hallederim. Güvenlik odasına da girerim. Sen birazcık bekledikten sonra üst kata çıkarsın, tamam mı? Ben sana söylerim adam geliyor adam.
Sen ben üst ben üst katta takılacağım. Kapıda takılacağım.
Gel gel şimdi gitme çok.
Peki niye? Anlıyorlar mı?
Dikkat çek. Anlamazlar da ne bileyim, burada bir şey olur, iki kişi gelir almak gerekir, bir şey olur.
Tamam.
Şu geçsin. Bu da geldi.
Bu, bu ablamızın da maşallah var ha. Kort da giymiş. Daracık. Sen zencisin, ben keltoş bir be...
Yumi, Yumi. Hadi.
Ablamıza sıkacak mısın?
Okay, let's roll.
Sizin kaçarı yok onun.
Niye öldürdün ki?
Ya bağlamaya çalışınca çığlık mığlık atıyor.
Kaç tane? Eee, okey. Hadi hadi.
Burayı da açayım kanka.
Aç. Açar açmaz içeridekine sıkıp pager'ı yanıtlarım ben, tamam mı, yukarı çıkmadan.
Ben de sıkabilirim. Çok şey yapmaya gerek yok.
Sen mi sıkacaksın, ben mi sıkacağım onu?
Ben, ben sıkarım, ben sıkarım.
Tamam. Tamam. Sık. Hadi. Tamam, yanıtlıyorum.
Yanıtla sen de.
Yanıtlıyorum, yanıtlıyorum, yanıtlıyorum.
Give me a break.
Şimdi kameralardan bakıyorum.
Kameralardan baktı, dışarıdan adam inşa maskeli maskeli inşallah adamlar beni görmez. Sivil öldürüp para kaybetmek istemiyorum. Okey. Yukarı çıkıyorum yavaş yavaş.
Tamam çık.
Okey.
Zaten iki güvenlik, bir tanesi burada.
Açıyorum kapıyı.
Dur bekle. Hemen açma. İki kişiyiz kanka, yetişemeyiz her şeye şu anda.
Tamam.
Üç güvenlik var bak.
Hemen ha.
Üç güvenliği de görüyor musun?
Evet, bir, üçüncü kaybettim. Üçüncü göster bana.
Tamam, göstereceğim şimdi.
Tamam, o şu, kapıyı açıyorum ben. Çok az kaldı. Çeyrek kaldı. Üçüncü birini kaybettim.
Ee, aç, açmaya başla. Geliyor bir tanesi yukarıya. Açmaya başla.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Polis geliyor, kapamam lazım.
Bak açmaya başla kanka, sonra direkt sıkarsın. Arka tarafında cam var. Sakın cama değdirme.
Tamam.
Ee, dur kanka. Burada hareketler olmaya başladı. Bek.
Tamam, dur dur dur. Sivil geliyor, sivil geliyor. Problem yok. Beni görmedi. Beni görmedi. Göstersen polisleri bana.
Bak bu kadın, gördüğün kadın. Bak içeride bir tane, girme kanka.
Bekle.
Şimdi içeride iki kişi var şu anda.
Tamam. İki sivil geçiyor. İki sivil geçecek. Sen bana yerlerini göster. Yerlerini gösterdikçe problem yok.
Bak bir tane kadın burada.
Tamam.
Güvenlik de arka tarafta.
Kapıyı açıyorum.
Kapıyı aç.
Açıyorum şu an.
Açmaya başla.
Kadın kadını müdürün ofis müdür müdür ofisindeki kadını göster bana. Ve güvenliklerin yerini göster.
Şu kadın burada. Güvenlik arka, arkadaki odada, bir tanesi içeriki odada, bir tanesi aşağıda.
Bir dakika, açıl, açılmak üzere. Üçüncü güvenlik, üçüncü güvenlik.
O da aşağıda kanka. İkisi aşağıda. Bak kadın arkanda. Kadına sık bir tane hemen. Kadına sık, sana görmedi.
Bir dakika.
Devam et. Devam et. Onun page'ini yap.
Görmedi, görmedi. Görmediğini biliyorum.
Çabuk ol, güvenlik geliyor. Çabuk ol, page'ini yap, güvenlik geliyor.
Tamam. Yapıyorum. Pager bitmek üzere.
Tamam, içeri girdi. Bekle, bekle, bekle. Bak görüyorsun orada duruyor.
Kadın nerede? Kadın nerede?
Kadın indi aşağı. Geliyor kanka.
İndi mi aşağı?
Tamam, sıkabilirsin artık, kafasına sık. Tamam.
Tamam.
Şimdi
Bunun da pager'ını hallediyorum. Bunun da pager'ını hallediyorum.
tamam. Tamam. Bir güvenlik de aşağıda şu anda. Sıkıntı yok.
Tamam. Onun da gelmesini bekliyorum. Alarmı nereden kapatacağım onu söyle bana.
Ee, arka odada olması lazım. Ama kadından anahtarı alman lazım ilk başta. O halledildi.
Kadın nerede?
Kadın aşağıda şu anda. Dur. Şu güvenlik çıkarsa yukarı çok güzel olacak. Çok rahatlarız. Bak o camlardan gözüküyorsun kanka, haberin olsun.
Tamam tamam. Güvenliğin yukarı çıkmasını bekliyorum şu an.
Bekle. Ee, arka odaya girip baksana yan duvara. Direkt girdiğinde sağ tarafta yan duvarda olabilir.
Bu nerede?
Bu odada, öbür diğer odada.
Tamam. Neye bakacağım bu odada?
Ee, duvarda bir şey olması lazım.
Evet, burada, burada.
Tamam, tamam. O kadını öldürdükten sonra onun üzerinden şey alacaksın.
Key...
Çok camlara yakın durma kanka.
Tamam, key card alacağım, direkt oradan kapatacağım.
Güvenliklere bak.
Bek şu an bekliyorum.
Aynen onu kapatacaksın. Yok. Aynen şu anda beklemedeyiz.
Tamam, polisin yukarı gelmesini bekleyeceğiz. Güzel.
Polis zaten gözümün önünde şu anda.
Dışarıdan kimseyi öldürmememiz lazım. Hepsini içeri alıp elini kolunu bağlamamız lazım. Şu an on iki tane bizim şeyimiz var. İçeride kaç tane sivil var say bakayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dur bir bakıyorum altı, yedi, sekiz. Güvenlik geliyor galiba.
Biliyorum, geliyor. Evet, geliyor.
Gelmedi. Geliyor.
Geliyor, geliyor.
Geliyor. Çok.
Yok.
Aa durdu.
Geliyor. E, o birazdan yukarı gelecek gibime geliyor.
Aynen,
Tamam, burada beklemekten başka yapabilecek bir şeyimiz yok.
aynen öyle.
Buğra.
Şuradaki e, şuradaki şeyi polis cam kenarında öldürdüm de dışarıdan görürler mi diye düşünüyorum da görmezler herhalde. Şu an
Saate kadar görmedilerse görmezler.
efendim
Ee, bağlayabildiğini bağla, bağlayamadığını kafasına sık.
öyle mi?
Yo, arıyorlar kanka, bizi bitirirler ya. Paradan mahrum ederler bizi.
Tamam. Bu güvenlik aa, yukarı geliyor.
Güvenlik geliyor.
Tamam, kadının yerini göster bana. Kadının yerini göster.
Tamam, kadın aşağıda, kadın aşağıda, sıkıntı yok. Güvenlik içeri girdi. Alabilirsin, temiz şu anda.
Aldım.
Tamam, onun page'ini yap.
Tamam. Pager'ı da hallediyorum.
Tamam, tek işimiz şu anda kadın. Kadın da aşağıda.
Kadının yerini göster bana.
Kadın aşağıda, aşağıda, sıkıntı yok. Aslında girip gir, girmeye risk alıp kadını orada öldürüp yok sonradan mı güvenlik kartını kapatsak?
Olmaz, kadın yukarı gelmesini bekleyelim. Mutlaka gelecektir. Çünkü iki kişi olduğumuz için başa çıkamazsak ararlar mutlaka ve yirmi tane sivil öldürmemin mantığı yok.
Aynen. Kadın bak hareket ediyor şu anda.
Şimdi bana kadın, kadın takip et. Kadın, kadın.
Kapıdayım ya şu anda, ön kapıya doğru yöneldi.
Kadın, ben göremiyorum çünkü kadını şu an.
Ha, ben görüyorum, sıkıntı yok. Ön kapıdan çıktı şu anda, duruyor kapının önünde.
Okey. Bu, bu bir polisi çok riskli bir yerde öldürdüm. Biraz korkutuyor beni.
Sıkıntı yok ya. Tek sıkıntı şu anda nereden çıkar biliyor musun? Benim arka tarafıma gelirler. Güvenlik odasının kapısı açık olduğu için direkt arayabilirler. Ama çok da sanmıyorum öyle bir şey olacağını.
Bir tane daha mı güvenlik var orada?
Yo, bir tane.
Yo, sivil gösterdin sen bana.
O sivil şey işte, kadın işte.
O erkeği gösterdin sen bana. Bence burada bir tane daha güvenlik var.
Yok ya.
Bak daha demin kırmızı gösterdin kim? Çünkü ben şu an kimseyi görmüyorum.
Şu anda kadının suratına bakıyorum.
Kadın <laughs> nerede? Kadını surat. Kadın nerede?
Kadın içeride göbekle yukarı doğru çıkıyor.
Dur dur göster bana. Kadını görmüyorum şu an.
Kadın geliyor geliyor. Ben de şu anda bak, ben sana söyleyeceğim. Döndü, içeri girdi. Bekle, sıkma hemen. Ah. İnşallah görmezler. Çantalayabiliyorsan çantala. Eğilerek kapat. Tamam.
Kapadım.
Tamam, çok güzel. Kanka şimdi çıktım bak buradan.
üç deyince giriyoruz değil mi?
Dur bekle bekle. Şu sensitive'i azaltayım. Yoksa kafalarından bak.
Okey. Hadi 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 çabuk. Kendime yalan söyle.
Bak Buğra şimdi bak bu kapıyı açmaya başlayacağım.
Tamam.
Göreceksin tamam mı yüzde doluşunu.
Tamam. Tamam.
Bunun son işte doksan beşte falanken ben sana gir diyeceğim, ineceğiz aşağıya direkt yatır herkes, tamam mı?
Tamam. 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 Tamam.
Gir.
Yatın oğlum yatın.
Öndekileri hallet, arkadakileri hallediyorum.
Bağlayabilirsin bağla. Tamam, önünü ben hallediyorum. Bağlayamadıklarını sık kafasına.
Tamam kanka. Bağladım buradaki herkes. Sen de bağladın mı?
Bağladım. Öndekileri getirsene buraya.
A- arkadakini bir tane sıkmak zorunda kaldım.
Sık sık.
Gel bakayım. Arkaya, en arkaya getirelim onları. Gel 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 gel. Kimse kaldı mı burada? Kanka.
Dışarıda, dışarıda var. Sıkıntı yok.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Gel buraya. Okey. Öndekileri getir. Tamam.
Al onu.
Buradakini getiriyorum. Kadını getiriyorum. Seksi kadını getiriyorum.
Ben de bunu get. Gel oğlum. Gel.
Gel. Bak. Kadınlara nasıl davranman gerektiğini bilmiyorsun. Pis zenci.
Gel. Oğlum zenciler de böyle biliyorsun. Gel.
Bir tane daha var. Şurada şu ana kadar bir sivil öldürdük. İyi gidiyoruz. Yukarıda bir de kasa var. Yukarıda kasaya matkap takayım mı?
Benimki daha hızlı çalışıyor kanka. O skill'e verdim.
Tamam tamam. Git sen, git sen tak.
Ee, ben matkabı takayım. Sen artık camları kır, toplamaya başla.
Tamam bekle, şu adam gelmiyor şu an.
Bir de gö-, burada yan tarafta sen şunları bir kır, yan tarafa almamız lazım. Eğil aşağı, eğil aşağı.
Eğildim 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 eğildim.
Şerefsiz geçsin. Tamam.
Tamam.
Temizle abi camları falan. Bak sıkıntı. Şşş.
Bekle bekle bekle. Ee, ka onu be bekle, begin var değil mi?
Kanka sıkacağız.
Kanka niye öldürdün ya? Body bag'imiz de yok. Ne yapacağız? Dışarıdan geçenler görecek şu an.
Ölecekler, yapacak bir şey yok. Tamam sen orayı hallet kanka, temizle orayı. Ben yan taraftaki şeyi alıyorum. Araba şeyi vardı ya. Oradaki kasayı açıyorum.
Tamam, al al al. Da sen bunları öldürdün şu an, biliyorsun değil mi?
Kanka yapacak bir şey yok. Görev gider.
Tamam.
Ee, Burak gel hatta şey de açalım sana. Bankamatik açayım sana gel.
Bir dakika, bankamatiği açarız.
Bank
Şu buradaki her şeyi bir temizleyeyim önce.
Tamam ben de geldim yardıma.
Bu yoldaki sivilleri ne yapacağız?
Dursun orada ya. Geleni sıkarız kafasından.
Vallahi çok para kaybı. Paralar bir de kim öldürürse ondan gidiyor değil mi? İşin öyle güzelliği var.
Aynen.
Hepsi sen.
Ben sıfırım ya şu anda. Skill'lere verdiğim hiç para yok yani. O yandan rahatım.
Tamam. Ben çantaları tek tek açıyorum kanka.
Tamam. Ben şu grillere bakıyorum.
At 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 buraya hepsini.
Aha.
Hop.
Git bar şey abi, onu elli konu bağlı da bize getir lan.
Yok ki.
Oğlum herkesi öldürüyorsun, ne kadar acımasızsın. Ben seninle bir daha iş yapmam lan. Böyle bir şey yok.
Oğlum bu dünyada cani olmayana ekmek yok. Şşş, yat yere yat.
Oğlum her, herkesi öldürdün lan.
Yok ki ne yapayım, kollarını bağlayamıyorum. Bak ya.
Ne kadar... Git kanka öldür, ben burada şeyleri alıyorum şunları. Ne kadar çok adam geçiyor. Kanka arıyor mu?
Yok aramıyorum.
Tamam. Buradaki e, şeyleri açtıktan sonra başka kasa var mı? Yandakini hallediyor musun?
Hallediyorum ben ama üst kata çıkıp şunun durdu onu ayarlamam lazım.
Tamam.
Hop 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 hop.
Okey. Şu içeriden çıkan...
İşte burada Tarık olsa kanka direkt bombayla boom.
Evet. Ö- Aa evet değil mi? Tarık öyle bir şey getirdi. Güzel. Dur. Tamam, burada başka bir şey kalmadı.
Bu
Şunlar kaldı. Bunları aldık. Ha, bunlar kaldı. Burada iki poşet daha gelecek. Bütün on dört çantayı da almadan gitmiyoruz değil mi?
arka tarafı bomboş, arka tarafı hiç yapmamışsın ki.
Tamam dur, onları da yapacağım. Oğlum ne yapayım, bir kişiyim lan. I am one person, Allah Allah. <sighs>
Yat yere be sen.
Bir de bu ekstra para da kazanıyoruz değil mi şu an? Öyle bir olay da var.
Aynen. Aynen. Ben şu yan taraftaki şeye bakayım, duyamıyorum şu anda oyunun sesinden.
Nasıl? Kendi. Okay.
Ee, kasaları da aç kanka, o gişenin orada kasalar var.
Açtım. Açtım, açtım, açtım.
Tamam.
Tamam, buradaki her şeyi de aldık. Şuradaki saatleri de alalım. Bayağı bir çanta çıkarttık herhalde. De bunları iki kişi nasıl götüreceğiz? Öyle bir problem var. Bayağı eziyet olacak bunları iki kişi götürmek.
Taşırız ya, sıkıntı yok.
Kim? Her şey... Oo, daha burada da var. Bunları da almamışız.
Ben yavaştan taşıyorum o zaman.
Taşımaya başlayacak mısın?
Ben, ben hızlı taşıyorum kanka ya.
Tamam. Yandaki mekan ne yapacaksın?
Açtım kasasını, bekliyorum işte açılmasını.
Tamam, burada bir de yukarıda kasa vardı. Onu ne yapacağız?
O da açılıyor şu anda bildiğim kadarıyla.
Tamam, ben yukarıda kasayı da temizlerim şimdi. Buradan bayağı çanta çıktı. on dörtten fazla çanta var.
Bakalım.
Yukarıdaki kasayı ben hallederim şimdi. O biraz takıldı ama. Kendime yalan söyledim. Ne kadar kalmış bunun?
Üzerinde yazıyordu.
Oğlum ben de fugitive olduğum için hiç alakam yok matkapla falan. Ne kadar yavaş yapıyor, şuna bak. Aa, o daha bir dakikası var lan bunun.
Oğlum niye kapattın kapıyı? Ağlıyor kapının önünde kedicik.
Tamam sen çantaları götür hadi. Ben e, çantaları sana atayım, çantaları götürmeye başlayalım yavaş yavaş. Daha sivil kalmadı galiba bu mahallede.
Yok yok artık daha kimse gelip gitmez ya.
Hepsini öldürdüğümüz için.
<laughs>
İyi, hemen buradaymış. Yandaki kasa da boz, yandaki şey de bozulmuş, onu da halledelim. Ben
Arabanın içi çanta doldu. Yandaki kasayı hallediyor musun? Hallediyorsun gördüğün üzere.
hallediyorum. Üstteki kasanın da yaklaşık bir elli altmış saniyesi kalmış olması lazım. Ona da bakarsan sevinirim. Bu kasanın otuz saniyesi kalmış.
Tamam. Bekle başına, ben burayı hallederim.
Tamam. Dur ben bu çantaları dışarı atayım, sen hiç gelme öyle, al.
Ha, olur.
El birliğiyle çalışalım. O kasa da büyük ihtimal boşaldı. dört. Burada on dörtten fazla çanta var ha.
on dört. Aynen aynen.
beş, altı, on altı çanta mı var? Yukarısı tamam galiba. Yukarısı, evet yukarısı tamam.
Orayı
İki şey de gitti. Yukarıyı da alıyorum şu an.
yan tarafa aldım mı?
Yan tarafı da, e, yan taraf yeni bir yan taraf bitti. Yan tarafı sen alabilirsin.
Tamam.
Buradan üç bin beş yüz dolar çıktı. Pek bir sikim bir şey çıkmadı.
Ve o parayı insan bankaya, şey kasaya koymaya utanır.
Buradan on, on iki bin dolar çıktı. Buradan da başka bir şey çıkmadı.
Yan tarafa baktım mı?
Baktım baktım yan taraftan on iki bin dolar çıktı zaten. Bankanın bu elmasçının şeyinden üç bin beş yüz dolar çıktı.
Küfür gibi küfür.
on altı çanta toplamışız. İyi.
Tamam. Ben şu şunu da al. Ben şu şeyleri açayım.
Neleri aç?
Bankamatikleri, bankamatiklerden üç yüz çıkıyor.
Nerede bankamatikler?
Şimdi burada bir tane olması lazım.
Ha burada.
Al ben açayım da sen içindeki parayı gör. Kaç?
Orada, orada mı bankamatik? Sen neredesin şu an?
Gel gel.
Hah.
Jammer'ın olsaydı açabilirdin sen de.
Cemir, Cemir eskiden açmıyordu bunları.
Al bakayım ne kadar çıktı.
iki yüz otuz bin çıktı.
Gel sonra bende bir tane daha var burada.
Bir dakika bir dakika şunu atalım içine. Ha yo, direkt cebime girmiş. Burada baş bu, bu mahallede başka c-, şey var mı, bankamatik yok.
Ha, yok, alabileceğim sanırsam.
Direkt camını koyunca açılması güzel ama.
Aynen. Artık ben Jammer'ı güçlendirdim. Jammer'la güvenlik odasına bile girebiliyorum.
Tamam iki yüz otuz bin, hadi gidelim.
Hadi.
Hadi gidelim.
Giderken ne yapıyoruz biliyorsun?
Sıkamadım.
Ah, güzel güzel. Güzel para güzel para kaldırdık ha. Bir de sadece beş yüz dört yüz altmış bin şeyden geldi. Bankamatiklerden geldi zaten.
Bankamatik iyi veriyor ya.
Offshore'a iki milyon dolar geldi neredeyse. Cebimize beş yüz bin lira, beş yüz bin dolar geldi. Evet arkadaşlar. Bu zaten bir deneme çekimiydi.
Aynen.
Sercan'la yaptığımız bir deneme çekimiydi. Daha fazla yer e, şey görmek isterseniz birlikte, bizle birlikte. Tabi ilerikilerde daha böyle hep hep birlikte dört kişi, Tarık artı Görkem artı Sercan ben. Ben en az beş yüz beğeni diyorum her zaman hayatım boyunca yaptığım gibi. O, onun dışında Sercan sana çok teşekkür ederim kanka, geldin, vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür
Bir şey söylemek istediğin var mı yakışıklı ve güzel izleyenlerimize?
ederim. İnşallah eğlenmişlerdir.
İnşallah eğlenmişsiniz.
Bizim kadar eğlenmişlerdir.
Bizden örnek olun, yani benden örnek alın ve herkesi öldürmeyin arkadaşlar. Öldürmek günahtır.
<laughs>
Adam öldürmek günahtır. Bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşürüz. Mükemmel bir şarkıyla. Sercan bir şey söylüyor musun?
Yok, güle güle. <laughs>